İyi günler sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle sohbet etmek istediğim konu anayasa. Birdenbire AKP Genel Başkanı bir anayasa yapmaktan söz etti. Ve bunu söylerken de hani sanki Türkiye'de hiç anayasa yapılmamış ya da bugüne kadar yapılanları cansiperhane savunmamışlar gibi bir anda efendim Türkiye'ye yakışan anayasa, işte 60 yılından beri askerlerin yaptığı anayasalara biz layık değiliz, yenisini yapalım falan. Şimdi bugün dördüncü gün. Bir baktık MHP Genel Başkanı da biz sonuna kadar varız diye ortaya çıktı. Yani bir dakika, ne anayasası, ne yapacaksın falan. Hayır, bunların hiçbiri yok. Birden biz varız dedi. Bakın 4 günden beri bekliyorum ve hep şunu soruyorum. Anayasadan kastınız ne? Yani bize yakışmayan olan ne? Neresi değişecek? Şu ana kadar ne AKP'den bir ses, ne MHP'den bir ses, ne de bizzat zaten önerinin ya da talimatı verecek herhalde meclise başlatın diye. Recep Tayyip Erdoğan'dan da nasıl bir anayasa ya da neden yeniden bir anayasa tartışmasına soktuğunu söylemedi. Ve biz de bunu bilmiyoruz. Aslında biliyoruz. Yani ben bunları bugün anlatmak istiyorum. Çünkü artık belli ki iktidar büyük korku içinde. Neyin nereye varacağını tam hesaplayamıyor. O halde yapması gereken bir şey var. Suni bir tartışma yaratıp bütün bu sıkıntılardan böyle bir tartışmayla, hatta gerginlikle aşmak. Çünkü bu iktidarın temel bir zihniyeti var. O da şu: gerginliklerden beslendiğini ve oyunu arttırdığını görüyor. Bu aşağı yukarı 2007 yılından beri, hani ilk 5 yılları 2002, 2007, 2007 arası işte biraz böyle yarı korkulu, yarı endişeli ama hani mezarlığın yanından geçerken ıslık çalmak gibi geçti. Ondan sonra kendilerine yönelik darbe olacağını söyleyerek cemaatla çok iğrenç bir işbirliği yapıp Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yerle bir ettiler. Türk aydınlarını, akademisyenlerini mahvettiler. Üniversitelerin tamamını ele geçirip rektör olma sıfatına asla yakışmayan insanları iş başına getirip üzerine de 127 tane yeni üniversite açıp eğitimi de yerle bir ettiler. Ve özgüvenleri şu anda çok yükseldi. Fakat işler iyi gitmiyor. Ekonomi çok berbat. Ülke içi sorunlar ama daha ziyade ülke dışı sorunlar Türkiye'yi sarmalamış durumda. Onun altından kalkmaları çok zor. Ne oluyor? Dış düşmanlar işte bizi yok etmeye çalışıyorlar. Tek hedefleri Tayyip Erdoğan gibi bir takım edebi laflarla kamuoyunu etkilemeye çalışıyorlar ama dışarıda dikiş tutmuyor. Artık dışarıda herkes farkında ve Türkiye'nin herhangi bir itibarı kalmadı. Saygınlığı zaten yok. Efendim güvenilirlik yok. Kimse Türkiye'ye inanmıyor ve açıkçası istemiyor da. Türkiye'den artık dışarıda yayılmacı, efendim askeri çözümler arayan, daha demokrasi dışı çözümlere doğru giden ülke gözüyle bakmaya başladılar ki bu büyük bir facia. Bunu da zaten iktidar görüyor. Bunu aşması lazım. Bakın bir Boğaziçi Üniversitesi olayını bile İyi yönetemedikleri gibi hem yüzlerine gözlerine bulaştılar hem de çok ciddi bir gerginlik yarattılar. Ama dediğim gibi gerginlik bu iktidara yarıyor. 2007'den bu yana sürekli gerginlikler üreterek, sürekli düşman yaratıp sonra bu düşmanlarla savaşarak ya da savaş verdiğini söyleyerek ayakta kalmayı beceriyor. Fakat barut bitiyor. Artık daha fazla gerginlik yaratacak takatleri de kalmadı. İşte Boğaziçi Üniversitesi'ndeki orantısız zeka ile baş etmeleri mümkün değil görünüyor. Peki ne yapacaklar? İşte şimdi bir anayasa tartışması çıktı. Neden? Çünkü şunu görüyorlar. Bugünkü seçmen eğilimleri ve seçmen dağılımı artık bu iktidarın güven kaybettiğini ve ilk seçimlerde ağır bir yenilgiye uğrayacağını gösteriyor. Efendim diyeceksiniz ki iyi de Can Ataklı sen ikide bir işte bir baskın seçim yapar burada kazanır. Bakın Cumhurbaşkanlığı seçimini kastetmiyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminde özellikle ikinci tura kalındığında başka saikler devreye giriyor. Orada işte gerçek anlamda o dincilik, din istismarının alabildiğine yükselmesi, tam vıcıklaşması ve insanların güvenlikle korkutulmaları gündeme gelebilir. Biz bunu 2014-15'te yaşadık. Benzerini yaşadık. Bu sefer daha şiddetlisi olabilir. Benim oradaki kastım muhalefeti o konuda uyanık tutmaya çalışmak. Yani efendim AKP'nin oyları düşüyor, MHP'nin de düşüyor. Bizim muhalefet olarak toplam oylarımız 55-56'yı buldu. Demek ki kazanıyoruz. Ha öyle bakma. Daha diri ol, daha ileriye dönük iyi projeler üreterek iktidara gel diye söylüyorum. Aksi takdirde bugünkü iktidarın bittiği zaten ortada. Ama ellerinde şöyle bir olanak var. Bugün kabul edin ya da etmeyin. Bir kişi Türkiye'nin en kılcal damarlarına kadar her tarafın hakimiyetini ele geçirmiş durumda. Yargı, polis, ordu, bürokrasi, medya, iş dünyası tamamen bir kişinin ağzına bakıyor ve dikkat ederseniz Tayyip Erdoğan konuşmadığı zaman fikir beyan edebilen bile yok. Bir rektör atanıyor, her türlü hakarete uğruyor, istenmiyor. Bütün de herkes karşısına AKP'ye oy verenler kendilerini Müslüman olarak tanımlayarak ortaya çıkan öğrenciler de dahil bu rektör gitsin diyor. Ama o diyor ki asla gidemem. Neden? Çünkü beni buraya atayan irade buradan ayrılmama izin vermez. Biri çok güzel espri yapmış. Niye istifa edeyim diyor. En son istifa edenin aylardır izini bulamıyorlar diyor. Hani işin espri tarafı olarak da söylüyorum. Ama bakın bunu aşabilmek için başka bir takım güçlere ihtiyaçları var. Bu da nedir biliyor musunuz? Daha baskıcı, daha dinci ve hatta laikliği tamamen ortadan kaldırmış bir anayasa. Dikkat ederseniz yeni anayasa, yeniden anayasa, yakışan anayasa diyerek aslında bugüne kadar tartışılmasının bile mümkün olmayan 3-4 maddemiz var ya anayasanın 1, 2, 3 ve 3. maddeleri ve onları koruyan 4. madde. İşte onları değiştirmek, özellikle laiklik tanımını tamamen değiştirip Türkiye'nin madem Müslümanız o halde burası bir Müslüman Türk devleti kimliğiyle artık dünyanın önüne çıkması gerektiğine Bunu yapabileceklerine kani olduklarını düşünüyorum. Ve Tayyip Erdoğan böyle bir tartışma açıp MHP'yi de yanına alıp, tabii sayısı her ne kadar yetmiyorsa da İyi Parti'den de ve diğer belki bazı unsurlardan da destek alarak laikliğin de ortadan kaldırıldığı ama kendisinin de ömür boyu başkanlık yapmasının önünü açacak bir düzenlemeye gitmek istiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bunu başarabilir mi? Hayır, başaramayacaktır. Başaramayacaktır ama gerginlik yaratacaktır, kaos yaratacaktır ve bazı konuları kararnamelerle aşmaya çalışarak ve Türkiye'yi o hale sürükleyerek ve o halin yaratacağı o engin hukuksuzluk ortamını fırsat bilip muhalefeti büyük ölçüde tırpanlayıp aykırı tek ses çıkmamasını sağlayacak ve ondan sonra da baskın seçime gidecektir diyorum. Şimdi bu tehlikeye dikkat çekmek istiyorum. Anayasa tartışmasının altında yatan gerçek aslında bu. Daha baskıcı, daha katı, laiklikten arındırılmış, demokrasi ve hukuku laf olarak söyleyen ama mantık olarak, zihniyet olarak demokrasiye, hukuka asla uymayan bir rejim getirmek istediği konusunda çok ciddi kanaatlarım var. Ve bunu zaten görüyoruz da. Bakın, gerginlik, arkasından başka olaylar yaratıp OHAL ilanı. Geçen sohbetimde söyledim, onu yanlış anlayanlar da olmuş. Bir kere daha belki net söylemek istiyorum. OHAL'in faydası şu. Yani bu iktidara faydası şu. Olayları bahane ederek OHAL'i getirdiğiniz zaman hiç aslında uymadığınız anayasaya da uygun bir biçimde hukuku tamamen askıya alma şansınız oluyor. Ve bunu yaptığınız zaman bir anda şu gazeteyi kapattım, bu televizyonu kapattım, şu muhalifleri hapse attım, şu partiyi kapattım, hatta Cumhuriyet Halk Partisi'ni kapattım, genel başkanını da hapse attım deme şansı bile olur. Diyeceksiniz ki yapamazlar. Hayır, yapılabilir, olabilir bunlar. Çünkü neden? Şu ana kadar bu yönde attıkları adımların hepsinde bir şekilde sonuca ulaştılar. Neden? Çünkü muhalefet hala şunu fark etmiyor. Efendim hukuk var, anayasa var, adalet var, hak var, mahkemeler var. Bunları yapamaz. Bunları yapıyor. Buna göre örgütlen diyorum. Buna göre tedbirini al. Böyle eylemsiz durmak. Eylem derken de gene cımbızlamasınlar diye söylüyorum. Sokağa dökülmek, taşlar, sopalar, vandallık değil. Ama biz bunları yutmuyoruz, yemiyoruz ve buna müsaade etmeyeceğiz diyecek kitlesel eylemler yaptırmak zorunda muhalefet. Nedir? İşte söylüyorum. Parlamentoda bunun mücadelesini vereceksin. İşte Anayasa Mahkemesi kararı. Parlamentoya gönderiyor. Atatürk'ten asla haz etmediğini söyleyen meclis başkanı diyor ki yargı meclise yasalar konusunda had bildiremez. Hayır, sahip çıkacaksın kardeşim. Anayasayı uygula diyor sana. Yani bir kişinin denetimindeki Anayasa Mahkemesi bile, ya bunu bile bile yapıyorlar kaos yaratmak için, ama ben iyi niyetimle diyorum ki onlar bile diyorlar ki bak bu kadar hukuksuzlukla bir yere varamazsın.
Uy. Ama benim anladığım iktidar buna uymayacak. Uymayacağı gibi Anayasa Mahkemesi'ni de tamamen devre dışı bırakacak ya da tamamen benim istediğim böyle olacak deyip ona göre yönlendirecek bir yöntem arıyorlar. Bunu yapabilirler mi? Yapabilirler. Yapamazlar diye sakın gökün direklerini kesmeye kalkışmasın muhalefet. Yapıyorlar. Ve bu anayasa değişikliğiyle bir kere herkesi harmanlayabiliyor. Ne yapıyor mesela İyi Parti? Diyor ki biz varız diyor. Neye varsın? Eğer parlamenter sisteme dönecek bir anayasanın önünü açacaksan biz varız. Ha bak pazarlık başladı. Onu getiriyorum dedim. Peki onu getiriyorum deyip Cumhurbaşkanlığını gene halka seçtirip ama en yüksek oy alan seçilir. O zaman ne yapacaksın? %50 şartı da yok. İşte o zaman muhalefeti de darmadağın ederler. Onun için herkesin uyanık olması gerekiyor. Artık Türkiye geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Ya bir kaosa götürüp bunun üzerinden nemalanmaya çalışacaklar ya da diyecekler ki demokrasiye, hukuka dönüyoruz. Biz en azından bak en azından o günde eleştirmeme rağmen 2004-2005'teki gibi bir yönetim anlayışına dönüyoruz diyecekler. Ama söyleyeyim, böyle bir niyetlerin olmadığını görüyorum. Böyle bir niyetleri